Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Çıfıt Adası macerasından bazı kesitler paylaşacağım. Öyle düşünüyorum. Burası videonun giriş kısmı olacak. Size şöyle giriş kısmını çekeyim. Arkamda gördüğünüz kapıdan giriyorum. Ee, biraz sonra rotayı da e, Wikiloc uygulamasıyla izleyenler bilir. Bazı rotalarda Wikiloc açarım ve sizlerle paylaşırım rotayı. Şimdi yolun girişinden böyle yasak bir yol normalde burası. Ama yürüyüş şekilde bisikletle vesaire gelebiliyorsunuz. O yüzden e, ben de size e, yolun bu kısmını göstermek istedim, giriş kısmını. Daha sonra fazla çekim yapmam. Yol zaten toprak stabilize bir yol. Oradan siz e, rotayı takip ederseniz, aynı zamanda yolu da takip ederseniz kolaylıkla bulabilirsiniz. Yine geçtiğimde sahile görüşürüz orada. Bahsettim, şu kapıyı da çekeyim dedim. Şöyle bir girişi var. Videoda şu kesimde bulunsun. İşte bu yoldan girip böyle şu şekilde takip ediyorsunuz. Ben de bugün rotada yalnız değilim. Kardeşimle yürüyoruz. Biraz Çıfıt Adası'nın oralarda e, vakit geçireceğiz. Dediğim gibi yine videonun ilerleyen dakikalarında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün farklı bir açı denedim. Tripodu kurdum, karşısına geçtim. Biraz rotadan bahsedeyim. Ee, videoda da bahsettim, başında da bahsetmiştim. Wikiloc uygulamasından e, yolun başlangıcı ve buraya geliş rotasını kaydettim. Wikiloc, Wikiloc uygulamasında e, açıklamayı aşağıya açıklamalara bırakacağım. E, bazı zamanlarda böyle yeni rotalar keşfederken sizlerle paylaşmak için e, rotayı kaydedip linkini de açıklamalara bırakıyorum. Bu sefer de öyle yapacağım. Şimdi burasından bahsedeyim. Daha önce e, Reels'lerimde görmüşsünüzdür. Geçen seneydi. Buraya yürüyerek e, şu tarafta şimdi gösteremiyorum. Kamera sabit. Normalde yolda kayalıklardan yürüyerek de gelebiliyorsunuz. E, sahil şeridini takip ederek, kayalıkları aşarak. Ama ben e, size Wikiloc'ta paylaştığım rotadan geldim bu sefer yürüyerek. Yaklaşık rotayı açınca göreceksiniz otuz iki dakika sürdü.
otuz iki dakika fazla yorucu olmayan stabilize bir yol var. Rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gerçekten burası sessiz, sakin, fazla insanın olmadığı yerler. Çünkü yine az çok arabayı bırakıp yürümeniz gerekiyor. Dediğim gibi otuz iki kilometre. Hemen kontrol edeyim Wikiloc uygulamasından tam olarak kaç kilometre olduğunu. Onu da hani söylemiş olayım videoda. Tam olarak iki nokta otuz altı, yani iki nokta dört, hadi iki buçuk kilometre diyelim. iki buçuk kilometre otuz iki dakikada biz yürüme, normal yürüyüşle, biraz da yükümüz vardı. Gördüğünüz gibi yeni bir şeyler denedik. Ee, Decathlon'dan aldığım tarpın kullanmaya çalıştım. Onun da linkini yine açıklamalara bırakırım. Güzel bir ürün. üç, üçe üç, dokuz metrekare bir alan elde ediyorsunuz ve işte güneşin konumuna göre bağlay-, bağlarsanız, kurarsanız güzel böyle gölgelik bir alan elde etmiş olursunuz. Ben aynı zamanda iki tane de demir aldım. E, pol dedikleri. Onlara e, bir taraftan yükselttim. Diğer tarafını yere, zemine e, kazıklarla sabitledim. Öyle bir şey kurdum. Videonun bazı kısımlarında, fotoğraflarda vesairede onu gösteririm zaten. Hatta biraz sonra kalkarım. E, gösteririm setup'ı da. Yani öyle. Burayla ilgili de bir video yapmak istedim. <clears throat> Güzel, sessiz, sakin bir yer dediğim gibi. Denize girmek de güzel. Oradan hani biraz kayalık tabii buralar, fazla insanın gelmediği, öyle çok düzenlemenin olmadığı sahil. O yüzden <clears throat> hani girerken deniz ayakkabısı yanında getirirseniz güzel olur. Deniz ayakkabınız varsa rahat bir şekilde girebilirsiniz. Fazla dalga olmuyor. Şu an mesela sesli duyuyorsunuzdur. Ortalama bir dalga var. Ama yüzmeye elverişli. Yine başka zaman, bugün büyük ihtimal çekemem ama e, Çıfıt Adası tarafını, yani o yürüyüş yolunu vesaire e, başka bir videoda yine sadece orayı da gösteririm. Şimdilik böyle kısa bir video çekmek istedim. O zaman yine görüşürüz. Olmadı birkaç e, kesit paylaşırım adanın etrafıyla ilgili yine bu kamerada. Kendinize iyi bakın, o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Videonun başında bahsettim. İlgili yolu yürüdük. Çıfıt Adası'na doğru geldik. Arkada da görüyorsunuz. Böyle bir e, tarpımızı kurduk. Biraz güneş güneşi kesmek istedik. Gölgelik yaratmak istedik ama tabii biraz geç saatte gelince çok da gölge oluşturamadık. Çünkü güneş batıyor karşımızda. Ama e, böyle bir alan oldu. Ben biraz da tarpı denemek için de gelmiştim buraya.
Güzel kuruluyor fakat burada tabii kumluk bir zemin olduğu için kumda e, çakmak yere zor oldu. Sabitlemek, e, gergin tutmak zor oldu tarpı. Ama bir şekilde kayaya falan bağlayarak işi çözdük. Şimdi öteki kameradan gösteririm setup'ı. E, geçeyim o kameraya. Evet arkadaşlar, size setup'ı da göstereyim dedim. Nasıl bir şey kurdum. Bahsetmiştim üründen. Tarpı bu şekilde iki tane e, demirle yere sabitlemeye çalıştım. İki taraftan, arka tarafta da şurada yerlere kazıklarla çaktım. Güzel gerdirebildim iplerle. Dediğim gibi e, zemin biraz kumluk olduğu için gerdirmek bayağı zor oldu. O yüzden gerdirme noktası şurada da görüyorsunuz. Biraz kayalar vesaire oralara tutturarak olmuş oldu. Ama işi çözdü. E, güzel sabitlenmiş bir yer elde etmiş oldum. Bahsetmiştim işte şurası Çıfıt Adası. Karşıda insanı görüyor musunuz bilmiyorum. Yürüyerek oradan karaya dönmeye çalışıyor. Güzel bir ortamı var. Burası son zamanda ünlü oldu. Böyle güzel bir sahil şeridi var. Size dediğim yerde şurası. Ee, şu karşı taraftan, onu da Reels'imde paylaşmıştım. Şöyle yürüyerek de gelebiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Hep aklımdaydı. Burada vakit geçireyim. Bir gölgelik oluşturayım. Çünkü gölgelik alan burada sıkıntı. Onu da kurarsanız çok da e, zorlanmazsınız. Güzel kafa dinlemelik. Tabii bu sezonda çadır vesaire kurmak yasak. Jandarmalar büyük ihtimal sorun yapar. Ben de günübirlik geldim zaten kardeşimle. Biraz vakit geçirip ondan sonra e, toparlanıp döneriz. Şimdi biraz denize girelim. Kurdu etti. Güneş altında çalıştık. Serinleyelim biraz. Yine videonun kapanışında beraber oluruz. Hadi görüşmek üzere. O zaman biz biraz da gün batımını izleyip dönüş yoluna geçeriz. Çok da karanlığa kalmayalım. Kısa bir video yapmak istedim. Daha sonra yine e, ayrıntılı şeyle ilgili, adanın kendisiyle ilgili bir video yaparız. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben videoyu kapatıyorum. Biraz daha zaman geçirip zaten dönüş yoluna geçeriz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.